Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte VisualBasic NET'te CompareTo metodunda büyük küçük harf uyumunu göreceğiz. Compare metodunda arkadaşlar büyük küçük harf uyumunu yaparken şu iki tane metodu kullanırız. ToUpper ve ToLower. Bunlar ne yapıyordu? Büyük ve küçük harfe çevirmeye yarıyordu. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir örnek yapalım, bunu daha iyi anlayalım. Forma şöyle bir tane buton yerleştirelim ve şu butonun üzerindeki yazıyı değiştirelim. Şöyle sağ tıklıyorum. Properties. Properties'tan text'e geliyorum. Şöyle ne diyelim? Bul diyelim. Şimdi şu butonu şöyle iki defa tıklıyorum. Butonun neyine geldim? Click olayına. Şimdi devam edelim. Geçen dersteki örneğin aynısını yapalım. Bakın şöyle dim diyorum. Veri as veri isminde şöyle string tipinde bir değişken tanımlıyorum. Ve ne yapalım? Şöyle veri değişkende şöyle kullanıcıdan input box'ta, bakın şöyle input box'ta ne yapalım? İşte sorumuzu soralım. Mesela ne diyelim? Evli misiniz? Şimdi ben ne yapacağım? Bakın şurada input box'tan kullanıcıya sordum. Dedim ki evli misiniz? Ha ne yapacağım? Şurada normal olarak CompareTo metodunu kullanarak iki string'i karşılaştıracağım. Ama daha öncesinde ne yapacağım? If şart yapısını yazacağım. If şöyle birinci string'im benim nedir? Veri değişkendir. Bakın şu veri değişkeni. Veri nokta, bakın şu CompareTo. Ne diyeceğim? Bakın ikinci string'im de şudur. Benim yazdığım program içinde yazdığım değerdir. O değere ne dedim? Evet dedim. Bunların bakın şu. Şu birinci string, şu da ikinci string. Şu iki string'in bakın şu veri ve evetin birbirine eşit olduğunu söylüyorum. Peki eşit olduğunu nasıl söylüyorum? Şöyle eşittir 0 diyorum. Bakın bu kuraldı. Ne diyorum? İki string birbirine eşitse bakın şu. Eşittir 0 dedim ya. Dedim ki iki string birbirine eşit ise den demek ise demektir. Eşit ise ne yap? Şunu yap. Şu aşağıdaki kodu çalıştır. Aşağıdaki koda şunu diyelim. Evli olduğunuz için aile yardımı yapılacaktır. Devam edelim. Bir de şöyle diyelim. Kullanıcı hayır değerini girdi. Hayır değerini girirse ne yapacağız? Şuradaki kodu çalıştıracağız. Buradaki koda ne diyelim? Şöyle. Bekar olduğunuz için aile yardımı yapılmayacaktır.
yapılmayacaktır. Şimdi şurayı tekrar inceleyelim. If'te ne diyorum? İşte şu. Şuradaki birinci string'den veriden şuradaki yazdığım string'i karşılaştır. Bunlar birbirine eşitse nedir? Eşit 0 ise ne yap? Aşağıdaki kodu çalıştır. Şu message box'taki kodu. Ha diyelim ki kullanıcı hayır cevabını girdi. Ne olacak? Else'deki kod çalışacak. Else'nin anlamı neydi? Else'nin anlamı şuydu. Şu yukarıdaki kod sağlamıyorsa ne yap? Else'den sonraki koda bak. Şimdi isterseniz şöyle çalıştırıp bir görelim. Bakalım olmuş mu? Bul diyorum. Evli misiniz? Şöyle ne diyelim? Evet diyelim. Bakın evli olduğunuz için aile yardımı yapılacaktır. Güzel. Şöyle bir de hayır diyelim. Hayır. Bekar olduğunuz için aile yardımı yapılmayacaktır. Tamam. Bir de şöyle yapalım. Şöyle büyük harflerden evet yazalım. Bakalım ne olacak? Evli misiniz? Evet diyorum. Bakın ne yaptı? Cevabı hayır olarak algıladı. Bunun sebebi nedir? Veya şöyle yazalım isterseniz bakın. Şöyle yazalım. Bakın yine bunu bekar olarak algıladı. Bunun sebebi şudur. CompareTo metodu arkadaşlar şurada bakın CompareTo metodu ne yapıyor? Büyük küçük harf ayrımı yapıyor. Peki biz ne yapacağız? Burada büyük küçük harf ayrımını ortadan kaldıracağız. Peki o nasıl olacak? Bakın dikkat edin. İki tane metot kullanacağız. İkisinden biri fark etmez. Ancak önemli bir nokta var. Bakın bu önemli noktayı size şimdi söyleyeceğim. Şimdi şöyle bakın. Şöyle şurada açıklama satırı şeklinde yazalım. Bakın. İsterseniz bunları şöyle alalım. Bakın şöyle kopyala diyelim. Şurayı kopyala. Ve şuraya direkt alalım. Bakın. Şimdi eğer ben to upper'i kullanırsam ne yaparım? Büyük harfe çeviririm. Öyle mi? Tamam. O zaman şurada en başta ne yapalım? Şurada bakın veri değişkenini büyük harfe çevirelim. O zaman buraya ne diyeceğim? Buraya şunu diyeceğim. To upper. Bakın şu. To upper. Tamam, güzel. Ama ben ne yaptım şurada? Bakın veriyi büyük harfe çevirdim. O zaman ben şuraya bunu da yapacağım. İkinci string'i de büyük yazacağım. Bunu böyle büyük yazmazsam bakın şöyle büyük harflerden yazmazsam olmaz. Hata verir. Ben burada bunu büyük harfe çevirdim. İkinci string'i de büyük harfe çevireceğim ki kodu çalıştırdığım zaman, yani program çalıştırdığı zaman herhangi bir yerde hata vermesin. Şimdi bakın çalıştırıp görelim. Bul diyor. Evli misiniz? Tamam. Şöyle büyük harflerden evet yazalım. Bakın. Ne diyor? Evli olduğunuz için aile yardımı yapılacaktır. Bakın sorun yok. Veya isterseniz şöyle küçük harflerden yazalım. Fark etmez. Bakın şöyle. Küçük harflerden evet yazalım. Bakın ne de evli olduğunuz için aile yardımı yapılacaktır. Veya şöyle yazalım bakın. Bakın şöyle şu şekil.
Şöyle. Bakın. Şu şekilde yazdım. Yine ne yapacaktır? Yine evli olduğunuz için aile yardımı yapılacaktır. Yine evet'i görür. Ha bakın şöyle diyelim. Şimdi diyeceksiniz ki to lower'ı kullandığımız zaman nasıl olacak? Onu da bakın şöyle kullanacağız. Bakın şöyle. To lower. Bakın şu to lower. Şimdi to lower ne yapıyordu? Küçük harfe çeviriyordu. O zaman ben ne yapacağım? Şurada yazdığım ikinci string'i küçük yazacağım. Yoksa hata verir. Bakın şöyle. O zaman şurada küçük harflerden evet yazacağım. Şimdi çalıştırıp görelim. Bul diyor. Evli misiniz? Bakın şöyle ne diyelim? Küçük harflerden evet diyelim. Evli olduğunuz için aile yardım yapılacaktır. Büyük harflerden evet diyelim şöyle. Bakın şöyle isterseniz şu şekilde yazalım. Bakın ne diyor? Evli olduğunuz için aile yardım yapılacaktır. Evet'i görür. Veya şöyle hepsini büyük harften yazalım. Evet diyelim. Bakın yine evli olduğunuz için aile yardım yapılacaktır. Bu evet yine görür. Veya şöyle hayır yazalım. Fark etmez. Bir hayır da deneyelim. Bakın bekar olduğunuz için aile yardımı yapılmayacaktır. Ha şimdi burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz olay şu. To upper'ı kullanırsak, bakın şurada to upper'ı kullanırsak, yani şuradaki veri değişkenini büyük harfe çevirirsek şuradaki ikinci string'i de büyük yazacağız. Veya to lower'ı kullanırsak, bakın şurada veri değişkeni to lower'la küçük harfe çevirirsek ben ne yapacağım? Şuradaki ikinci string'i de küçük harften yazacağım. Bakın bunlar önemli. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.